Lis Hert kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın final 5. final ve son bölümünü çekiyoruz. Yani değişik bir duygu. Final yapıyorum. Herkese kızardım. Niye 5. bölüm final? Şimdi de kendim 5. bölümü final yapıyorum yani. Lis Hert son yazacağım. Ve boom. Çekimde değilken ben her yeri TNT'lerle doldurmuştum. Lis. Of. Heh. Şunu kır da. Lis. Evet arkadaşlar, bu ama sadece böyle bir TNT'lerle olmayacak. Bir tane devre yapıp da yazacağım. Lis 1 2 ve 3. Bunu in. 1 2 1 2 Lis Hert. Arkadaşlar kim tek blok mu var? Evet. Bir yana yapıyorum. Arkadaşlar bir yakında Mert arkadaşım Mert'in de survival bölümleri gelecek. 2 dakika olmuş. Bu bölüm birazcık daha kısa olacak.
Şuradan bir düğme alayım. Ben düğme. Bunu da alıyorum. Koyuyorum. Ha, tamam, çalıştırıyor. Tamam, oraya koymuşum. Buradan ne yaptım ya? Hemen böyle birleştirip bum. Pa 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 pum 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 yapacağım. Birazcık ses oluyor. O sesler kesilecek. Kesilse de fena olmaz. Kamerada çok oynamaya başladı zaten. Kamera sabredemiyor. Sabredemiyor. Kamera azıcık sabretsin Mert, sabret arkadaşım. Tamam. Susun. Abi susun ya. Arkadaşlar ses gelmiyor. Beni kendi kendime konuşuyor sanıyorsunuz ama gerçekten ve gerçekten ses var. Ama ben güçlendirici yapmadım. O yüzden böyle, böyle, aynen, böyle, böyle, böyle. Kronometreye bakıyorum ve 5 dakika olmuş. Hemen bir Minecraft ilk ve bir Minecraft serimiz bitmiş bulunuyor. Herkese hayırlı uğurlu olsun. İyi oyunlar, iyi seyirler. Abone olmayı, like atmayı ve paylaşmayı. Of kast kast a görmedik be. Oha! Oha, çok pis kasıyor. Arkadaşlar şuna bakın ya. Ekrana bakın ya. Ama patlamayan yerler de var. Gidip hemen oraları da patlatayım. Patlatıp daha evimi patlatmadım.
Bir sırtıma dokunuyor. Dokunmasın lütfen. Neyse. Dünyanın ağzını ettik. Ama abi ben evimi patlatacağım yani. Bok gibi ev. Oha, yıkılmış mı? Ha, tarlama bakayım. Tarlam da yıkılmıştır inşallah. Hemen tarlayı da bum edip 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 edip. Neyse arkadaşlar. Minecraft Survival serimizin finaline geldik. İyi günler, iyi oyunlar, iyi seyirler. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız.